O bayağı başladım.
O zaten var. Evet.
Arkadaşlar geldim. Ama başka oyunda. Ve yeni yeni bir konukla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Ayaz oynamıyor bizimle.
Evet. Yanımızda ama oynamak istemiyor.
Arkadaşlar ben burayı geçtim.
Aa
Ömer'i bekliyorum.
Arkadaşlar bir arkanıza bakar mısınız?
geldi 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 geldi.
Geldi.
Muhittin.
Merhaba arkadaşlar, bekleyin lan beni.
Arkana bak. Yeah.
Ben ben bekliyorum.
Yetişirsin abi, oyun kolay zaten.
Bekliyorum, bekliyorum. Evet, devam edelim.
Kanka öldüm ya.
Lan nasıl öldün?
Aa geldi geldi geldi.
Şaka mısın?
Geldi geldi.
Ben burada zıplamadan geçiyorum hacım.
Ben de. Hacım.
<laughs> O sırada düşeceğim ben.
Hacım.
O sırada yamulan Ömer.
Bu arada kayboluyor.
Ayaz öleceksin. Evet.
Yo, ölmüyorum bak.
Ben ben orayı yok ettim ama.
Ben bende de şu an yok olup ya.
Oo, ben yardırdım gidiyorum.
Ya beni bekle. Geliyorum ben de arkandayım.
Oğlum parkur ustasıyım ben.
Ya yürü git ya. Bir önceki videoyu görsen ölüyorduk.
Oğlum önceki videoda iki, de, iki tane üç tanesini ben yaptım lan.
Arkadaşlar ben buradayım. Ben öyle bir oyun oynasam.
Ya bebek oyununda
Bebek oyunu mu lan bu?
Kanka ana sınıfı oyununda ben de neyse çok kolay oynarım.
biz de iyiyiz. Lan! Lan!
Nereden biliyorsun ana sınıfı olduğunu?
Ana, ana sınıf oyunu çünkü.
Yo, adında ana sınıfı oyunu falan yazmıyor.
<laughs>
Ayaz ne ara geldin?
Ben arkaya düştüm. Arkadan geliyor, hayatın arkasındayım.
Oğlum en arka. Oha. Oha.
Geçtim hepinizi.
Agam ne ara geldiniz?
<laughs> Aa, en arkada kaldı.
Bu sefer de ben en arkada kaldım.
Arkadaşlar en arkadan en geç, en öne geçen benim.
Aha, aha geçiyorum, geçiyorum.
Yo.
Geçtim.
Ya yürü git ya.
Bak, bak, bak.
<laughs> Hala en arkada.
Hakikaten geçtim he, yalan söylemiştim.
<laughs> Ya yürü git ya.
Lan!
<laughs>
Aga internet gitti ya. Tamam lan bekle geliyorum. Siz bir yerde öleceksiniz ki.
Yo ben ölmem ki bu oyunda.
Ee, görürsün.
Bebek oyunu bu.
Biraz ön biraz önce ölen kimdi Ömer?
Ömer önüme geçme.
Ölmedim ki ben.
Ya atma.
Arkada geçti kanka, arkaya geçti, ölecekti.
Ya yürü git ya. Arkadan geçtim.
Hui.
<laughs>
Ayaz şey güzelmiş. Yani senin arkandayken gördüm de.
Ya hayır ya.
Aa ölüyordum mu?
Ayaz.
Gitti.
Ölünmüyor kanka, normal.
Lan.
Ölünmüyor.
Hayır hayır. Boşu boşuna Ayaz'ı kaptırdım.
Oha hile. Hile.
Hile değil oğlum.
<laughs>
Evet.
Hala en öndeyim.
Oyunu daha bilmiyor ya.
Hala en öndeyim.
Ana sınıfı olunca böyle oluyor işte.
<laughs>
Ömer.
Hala en öndeyim.
Aşama yirmideyim ben.
Ben yirmiyi bitirmek üzereyim.
Al Ömer, öndeyim, ağlama.
Ya yürü git ya.
En arkadayım.
<laughs> Abi Roblox. Ayaz önüme geçti işte.
Bekleyin geliyorum.
Hadi ya. Son bir tane son bir tane ayak arkadaşlıktan atalım.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam tamam.
Git, öyle bir şey yok. O zaman en arkaya düşür Ömer.
Ayaz çok güzel kaydı.
Oha kafam yarıldı.
Lan ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Oha.
Ölecektim, aşağıya düşüyordum.
Aa, Ayaz birinci oldu.
Yo, arkasındayım hemen. Yakalarım ki ben.
Ben de Ömer'in
Arkadaşlar. <laughs>
Ben de Ömer'in popişindeyim.
Ömer. Ömer.
Arkadaşlar bu arada bu, bugünden sonra daha video göremeyebilirsiniz birkaç gün.
Neden lan?
Pazartesiye kadar.
Neden?
Çanakkale'ye gideceğiz çünkü. <laughs>
Aferin. Arkadaşlar benim kanalıma görürseniz her gün video atmazsam adım ne?
Evet. Adım Muhittin.
Lan öldüm.
Aa, ikinci oldum.
<laughs> Arkadaşlar birinciyim hala. Siz kaçtasınız?
Ben yirmi sekizdeyim.
Ben yirmi sekizi bitirdim.
Oğlum bir şey göstereceğim, bir dursanıza ben de duracağım.
Aa ölüyorum.
Aa!
<laughs> Arkamda.
Lan ne oluyor? Bu neden çok hızlı?
<laughs> Ona gerçekten hızlı mı diyor?
Wow.
O sırada ölen ben. Bırak Mahmut.
Ömer gerçekten öldü ne?
Nereye git ya.
Şaka.
Arkadaşlar Ayaz otuz birdeymiş.
Ayaz neredesin?
<laughs> Ben de otuz birdeyim.
Evet arkadaşlar. otuz bir elli. <laughs> Boyum bir otuz bir.
Neredesiniz oğlum? Ayaz sen neredesin? Ana tam arkamda. Ben yardıracağım.
Siz kaçtasınız ya?
Ne?
Siz kaçtasınız?
Senin arkandayız.
Arkandayım Ömer. Arkandayım Ömer. <gasps> İkimiz de düştük Ömer'le. Ömer'le ikimiz de düştük.
<laughs> Ya hayır. Ben burada game.
Lan yine düştüm ben.
En öndeyim. İşte Allah size böyle kahreder.
Tamam ben sonuncu oldum belli.
Evet bu arada.
Ben iki kere düştüm çünkü.
Ayaz bu arada sen illa bir yerde düşeceksin.
Evet. Çünkü bu kolaydan zora gidiyor.
Evet.
Biliyorum.
Zorlan, zorlaşmaya başladı.
Ben bunun benzerlerini çok oynadım.
Ben de.
Zorlaşmaya başladı. Oğlum benim için
Ayaz ben seni görüyorum bu arada.
Ben de.
benim için şu anlık tanımlık bu.
Ayaz'la yanımızda yarım metre falan var.
<laughs>
O kadar da çok yok yani. O sırada bir baktığımda Ayaz benim iki yüz metre arkamda.
Aa, düşüyordum.
Oh, hızlı, çok güzel.
Düşüyordum.
Oha Ayaz neredesin lan?
Çok güzel.
Lan!
Oha Ayaz bayağı bu uzakta bu arada.
Oha. Lan bu otuz dokuza geçmiş.
Ben otuz sekizdeyim.
Ben otuz dokuzdayım.
Oha.
Ben
Oha.
kırka geçti.
kırka çıktım.
Ömer geliyorum Ömer. Bekliyorum.
<laughs> Düşmem.
Düşüyordum lan az kalsın.
Geldim işte dostum yüzüm.
Düş ben de düşüyordum.
Telif yemeyiz değil mi?
Yok yok atmazlar belki.
Ömer benim kanala ne oldu söyleyeyim mi? Ben telifli bir video atmışım sonra sildim onu.
<laughs>
Oğlum sağa sol gidiyorum bak, gördünüz mü? Hiç zıplamıyorum.
Gel lan buraya.
Aga ben direkt soldan gidiyorum.
Arkandayım.
Hiç sağa sola bakmıyorum.
Ömer seni gördüm, Muhittin'i göremedim.
Gel yürü git. Muhittin valla neredesin kanka?
Allah belanı öldüm ya.
<laughs>
Gördüm lan.
Ana ben geçmişim orayı.
Ben de gördüm.
Nasıl?
Gel lan buraya Ayaz. Arkandayım hemen. Kızı geçersem aramızda bir buçuk metre gidiyor.
Evet Ayaz'la aramızda on metre fark var.
Lan.
Gel lan buraya.
Ayaz sen de baksana bak. Bak.
Ayaz karşımda şu an. Aa Ayaz. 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 Gel buraya Ayaz. Ayaz.
Aga çok yakınsınız.
Evet.
Ama ben yetişemem.
Çekişmeli.
Ben yetişemem.
Muhittin sen bize yetişemezsin artık.
Bayağı var çünkü.
Ayaz bu arada düşersen birinciyim kanka.
Ayaz baksana ben neredeyim?
Gel lan buraya.
Oha! Siz neredesiniz, ben neredeyim? Gözünü seveyim be.
O sırada önümüzde olan Muhittin. Bu ya Mahmut.
Oğlum yaklaştım lan.
Lan benim gibi ayağa kalkamadı.
Lan düşülüyor.
Aha Ayaz düştü.
O düştü, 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 birinciyim.
Aa ben de gidiyorum.
Aa,
Aha.
aa geçti.
Lan.
Ömer geçti. Ömer geçti. Ömer geçti. Oğlum.
Bekleyin.
Arkandayım, hemen geliyorum.
Ömer kadınlar geçti biliyor musun?
Geliyorum.
Lan
Kadın ve erkek geçti.
Aa, Muhittin düştü, Muhittin düştü.
düşüyor.
Muhittin düştü.
Tamam bekleyin, artık nere olduğunu da biliyorum.
Gel lan buraya.
Mor çıkmazsa.
Aa son, son parkur.
Ana çok az kaldı.
Ayaz burada düştü düştü, düşmedi, kazandı.
Benim iki tane kaldı.
Ben, be, biz bitirdik.
Ki hayır, şampiyon olan şey kimin nedi arkadaşlıktan sileceğini belirliyor, tamam mı?
<coughs> Hayır öyle bir şey yok.
Hayır aga.
Tamam o zaman nedi?
Ana Ayaz hem çok yakınmışım.
Şampiyon benim.
Ayaz sana çok
Geldim.
Yes,
yakınmışım ya.
Geldim.
şampiyonum.
İki dakika bekleyiz.
Ayaz sana çok yakınmışım. Ayaz sana çok yakınmışım.
Ha?
Baksana merdivenlerdeyim.
Bak ne yapacağım, bak izle.
O da yeni merdiven.
Kanka bye bye.
Düşmedi ya. Arkadaşlar biz bunu bekleriz bu arada.
Ne yapacağız ki burada?
Bekleriz. Biz, biz şunu.
Ömer direkt başka oyuna geçecek ya.
Kanka burada istediğin kombini alabiliyorsun deneyim.
yedi dakika var ya.
Biliyorum Ayaz ben onu.
Biliyorum. Ben de biliyorum.
Aa bu da güzel.
Arkadaşlar birinci bitirmek nasıl istersenize.
Arkadaşlar gelecek misiniz?
Hadi bana sorsanıza.
Ben başka oyuna geçeceğim çünkü.
Ben be.
Hadi bu sefer Muhittin'e çekik.
Hayır abi be, benimki daha...
Bir tane daha oyun çekelim.
Bir tane daha oyun bitecek.
Ömer bence yine parkur çekelim ama en zor.
Arkadaşlar bek arkadaşlar biz geldik. üç dakika var. Hemencik başlayalım.
Nereden başlıyor?
Lan başlamışlar, haberim yok.
Ben de bilmiyorum. Lan! O sırada ölen ben.
Ben daha ölmedim.
Lan! Ne saçma.
Ömer bu oyunun... Lan!
Bu arada bu oyun zor.
Oğlum yukarıdan aşağı gidiyordu.
Lan! O, ya, ya değiştiriyor lazer.
Ya!
Lazer yer değiştiriyor.
Aynen.
Haberiniz olsun yani.
Hayır şu rüzgar yer değiştiriyor.
Lan!
Aga ben hep düşüyorum.
Lan ben nasıl düştüm?
Ben hep düşüyorum.
Ben de düşüyorum.
Bir dakika onun yer değiştirmesini bekleyin.
Ben çok güzel bir taktik
Ya!
Anasını belleyeceğim ben bu parkurun
buldum.
<laughs>
ha. Dur ben de İstanbul'u. Ömer ben çıkıyorum ya.
Tamam sen çık.
Çok saçma oyun.
Gene öldüm.
Aa! Çıktım, çıktım, çıktım.
Ayaz çıktı.
Ağlama. Lan öldüm.
Ayaz biz oyunda mıyız kanka?
Kaz kazandım sayılırım, çıktım. Çıktım bana ne?
Ben bir, ben bir oyun biliyorum, ona girelim.
Master. Tamam.
Dur lan.
Başladı mı lan?
Hayır, son iki oyun.
Hayır dur başlama.
Geldim geldim geldim.
Bak.
Geldim.
Hayallerim darmadağın. <laughs> Anlayamaz.
Anlayamazsın. Başaramazsın.
<coughs>
Oklayamazsın.
Neredesin lan?
Neredesin Ayaz? Ay orada.
Ayaz burada.
Nereden başlanıyor lan?
Gel şurada şurada duralım.
Muhittin nerede ya?
Ben zıplıyorum.
Bak hadi dur. Neredesin?
Neredesin lan?
Ben zıplıyorum. on.
Ha.
Hayır gel oğlum ya.
Buradaymış.
Nereden başlanıyor ona göster.
Aga bekle, bu kendi başlayacak zaten.
Dur hadi.
Ben direkt bu arada en aşağıya gideceğim.
Ne?
Benim bunda taktiğim var.
Ben en üstte kalacağım. Benim de taktiğim var.
Benim de taktiğim yok. Takım modu deyin.
Takım modu hadi.
Tamam takım. Yuh. Adamlar
Hadi üçümüz inşallah takım oluruz.
Aa biri Blackpink yazdı.
Sen ağlar olmasın lan.
Hayır, sakın. Lan uçuyor.
Lan! Lan ben tekim.
Aa biz uçuyoruz.
<laughs>
sekize yedi.
Var ya bu çok güzel oyun ya.
Düşüyorum lan. Düşüyorum.
Ben daha düşmedim.
Oğlum siz hangi renksiniz?
Ben daha düşmedim. Ben daha düşmedim.
Oğlum ben maviyim.
Ben daha düşmedim.
Düşüyorum.
Ben daha düşmedim.
Ben de maviyim.
Ben daha düşmedim. Aa düştüm.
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 Ben en aşağıya gittim. En aşağı kendimi kendimi öldürmeyeceğim. Tamam, buradan aşağısı da var.
Uy.
Tamam, bu en aşağısı.
Ben insanları öldüreceğim.
Ben en altı kazıyorum şu an.
Aha bir insanı düşürdüm.
Ben şu an en altı kazıyorum bu arada.
Allah senin belanı vermesin kız.
<laughs>
Oh, kızın sayesinde var ya kafasına değdim çıktım ama.
En altı kazıyorum.
Aa Ayaz ne yapıyorsun? Ayaz, Ayaz yürü git.
Düşüyorum lan.
Ayaz yürü git. Ayaz yürü git.
Siz, ben mavideyim.
Ayaz daha yanıma gelemez ki benim.
Oğlum aynı takımdayız lan.
Ben mavideyim. Siz?
Ben ben de mavideyim.
Ben de maviyim.
Ben maviyim. Allah belanı vermesin.
Lan! En altı bu arada full gitti.
Oha! Oha! Parkur yaptım neredeyse.
En alt, en alt full gitti ve ben düştüm.
En alttayım.
En altı ben indirdim bu arada.
Bir üstüm.
En, en altı ben indirdim bu arada. En alt full kazındı.
Beyaz olan yerdeyim ben.
<laughs>
Allah belanı versin Ömer.
Düştüm ya en baştan.
Ben ben olmasam bu arada, ben olmasaydım siz kazanıyordunuz.
Ömer yapma öyle bir şey ya. Oh üç bir yeniyoruz hadi.
iki bir lan.
iki bir hadi.
üç bir ne?
Hayır üç birde iki bir oldu.
Bekle, bizimkiler devam ediyor. Biz onları bekleyeceğiz.
Hadi.
Aha yeniliyoruz.
Ah la, kaybettik.
Ya.
Kaybettik.
Aa bir tane bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Ana yenince bak, yenince o takımın şeyleri geliyor.
Arkadaşlar ben
Bak dans ediyorlar. Yenersek öyle olacak. Lan yapma.
Arkadaşlar kendimizi göreceğiz burada.
Yunus.
Kendimizi göreceğiz biz burada.
Evet yenersek tabii. Yanıp dönme. Uy Sena'nın nasıl?
<laughs> Aa, zıplıyorum.
Ha ha ha. İnanamıyorum.
Zıplıyorum.
Woohoo, woohoo.
Aa, uçma bakı.
Hadi herkes takım.
Uçma bakı. Uçma bakı. Uçma bakı. <laughs>
Bak bak yılan oldum bak.
Başladı.
Başladı. Takım.
Takım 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 takım.
Takım modu, takım modu, takım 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 takım.
Biz üçümüz aynı yere çıkmıştık.
Kanka ne buldum biliyor musun? Bir tanesinin üstünde duracaksın. Tekrar üstüne atlayacaksın sonra.
Aha uçuyorum.
Mavi.
Uçuyorum. Yeşilim ben.
Uçuyor.
Ben yeşilim.
Ben de yeşilim.
Ayaz da yeşil.
Lan ben tekim ya.
Nesin ki?
Bana ne?
En altı kaşıyacağım.
Ya Ömer.
Oraya gelirsem var ya.
Gidiyorum ben en alta.
Gel.
Yusuf, Muhittin.
Gittim. En alttayım.
Lan benim geçecek yerim kalmadı.
Ben en altı kazıdım.
Aa, parkur yaptım.
Ben en altı, en altı kazıdım.
Sen gel çıkışa.
<laughs> O sırada düşen ben. Bu ya Mahmut.
Ömer bak yapma ya.
Evet Ömer ya.
Kaşıdım bu ara. Aa, aa adam düştü.
Aga Ömer oyunu cıvıtıyor bu arada.
Abi ne yapayım, benim
Ben
Yemin ederim.
hilem bu.
pembedeyim.
Ömer video çekiyor mu kanka?
Videodayım.
Ha.
Bu arada en alt gitti.
Ben pembedeyim.
En alt gitti.
Ben de pembeye geldim.
Yeniliyoruz.
Bak benim taktiğimi yap kanka.
Ben pem...
Nasıl oluyor lan o?
Lan. Bir tanesinin üstünde duruyorsun, geçiyor.
Siz neredesiniz?
Oha.
Pembedeyiz.
Ben de pembedeyim.
Siz ne ara pembeye gittiniz be? Ben ben en yukarıdayım.
Ne?
Lan beyaza düştüm yanlışlıkla.
Ben ben en yukarıdayım. Si sizi izliyorum.
Lan ben yeşildeyim. Distract.
Ben en yukarıdan sizi izliyorum.
Düştüm la.
Ben...
Ben ben en yukarıdan sizi izliyorum.
Hadi kanka yaparsın.
Hayır!
Ben
Yendik.
ya gene gittim ya.
Geldik, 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 pişirdik.
Yendik. Oha! Ayaz gel kendimize bakalım. Yendik.
Ayaz yok ki.
Şişirdik.
Pişirdik, tombala yaptık,
Dombala yaptık, yedirdik.
Ee.
yedirdik, yendik, pişirdik.
Yendik. Şey ben bunu kendi kanalıma da yapacağım.
Başla.
Arkadaşlar geldim.
Ne?
Videoyu durdurmuştum.
Ömer!
Yani o dedikleriniz çıkmadı.
Ya aga ya. Ömer böyle yapacaksan var ya. Takım takım.
Takım modu. Kanka inşallah aynı takımda oluruz.
İnşallah. Ömer gelirse yeniliyoruz çünkü.
<laughs>
Hadi lan. Ayaz mavi.
Mavi.
Yeşil.
Hadi ya.
Allah belanı versin ben işimden ya.
Lan uçuyorum. Uçuyorum. Lan! A, takım arkadaşım beni havaya kaldırdı. Ölmüş sandım. Takım arkadaşım beni havaya kaldırdı. Ölmüş sayıldık ya. Adam adam hile açmış yukarı çıktı ya.
İlk ölen Ömer oldu.
Ömer Allah aşkına. Sen ben seninle takım arkadaşı olmayayım Ömer.
<laughs> Oğlum bak bir tane bacon vardı, adam hile açmış yukarı uçtu.
Muhittin ağzını sıçarım ben, yapma.
Ben de onun kafasında doğmuştum.
Bu arada zıplaya zıplaya her yere geçiliyor.
Evet.
Biliyorum oğlum ben.
<laughs>
Sese bak. Oyundan geliyor kardeş. Bak üstünde hep zıplayınca ölünmüyor lan.
Kanka ben bir.
Bekleyin. Ayaz, Ayaz düştü.
Ben de düştüm. Ben de düştüm.
Hadi bir bir.
Muhittin düştü düştü. Muhittin kazandık.
Yes!
Kazandık.
Yendik, şişirdik.
Şişirdik. Dombala yaptık, şişirdik.
Şişirdik.
Yendik.
Yendik.
Şişirdik. Dombala yaptık, yedirdik.
Dans çok iyi değil mi?
Aynen. <laughs>
Aa biri bla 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 yazdı.
Bula bula bula.
Oğlum biz hala dans ediyoruz ha.
Çok güzeldi. Arkadaşlar kanalıma abone olun, videoma like atın, yorum yazın.
Devam edelim lan.
Hoşçakalın. Dermişim.
Ömer yeni tablet mi aldın?
Yo.
Oğlum kılıfını çıkarttı ya. Oğlum aynı takımda oluruz inşallah ya.
İnşallah bana fark etmez ya.
Ben bireysel bir turda bireysel yapalım.
Takım <coughs> takım Ömer. Aga takım ya.
Abi takım ya.
Ben takıma bastım zaten. Takıma bastım.
Lan üçe üç.
beş üç.
Ben de üçe üç. Aa, yeşil.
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 Ana.
Lan benimki hareket etmiyor.
En aşağı düşeceğim.
Ya Ömer şerefsizlik
Ömer.
Tamam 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 tamam.
yapma.
En isteyim en isteyim.
Lan lan
Uy
Lan!
lan lan lan.
uy kıza fake attım.
Oy!
Kıza fake, öyle bir fake atmışım ki. Geri gidip geri
Oğlum.
Oğlum bir gidecek halım kalmadı.
gidip. Ben mordayım.
Ben de arkandayım.
Ben de oğluyum. Muhittin! Ayaz! Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yan yanayız. Ayaz önüme geçme. Ayaz önüme geçme.
Aga bu çok zor lan.
Ayaz önüme geçme.
Lan Ayaz fake attım Ayaz'a.
Tamam ben ben moru kazdım ki.
Ayaz'a öyle bir fake atmışım.
Ben moru kazdım ki.
Hayır oğlum ben ilerleyecektim, atacaktım.
Lan!
Ömer beyazda.
Ya! Beyazda değilim.
Uy.
Öldün.
Hayır lan.
Yeşildeyim.
Yeşildeyim.
Ben de yeşildeyim.
Ya ölmedik.
Yeşile düştüm.
Bak şu çocuğa fake atacağım.
Öleceğim.
Bak çocuğa.
Öleceğim, en aşağıdayım.
Öldüm, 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 öldüm. Allah Allah.
Lan kız bana fake attı.
En aşağıyı kazdım.
Ben öldüm.
Yanlışlıkla.
Allah belanı ver.
Lan!
Lan Ömer'in yüzünden öldüm ya.
<laughs>
Lan yeniliyoruz.
Lan! Ben de gittim.
Hayır.
Ömer ya ne yapıyorsun abi ya?
Abi ben en aşağıdayım. Ben de kaçıyorum işte. Bana.
Ömer aynı takımda olunca ölüyorsun.
İşte Ömer olmasın.
<laughs>
Hadi lan hala bunlar duruyor.
Nerede lan?
Oo bizimki en üstte. Bizimki şurada.
Hadi hadi final.
Bak bizimki şurada.
Evet görüyorum hadi. Haydi.
Lan nerede?
Bir bir. Hadi bir bir.
Biz yeşiliz Ayaz.
Aa gördüm. Gördüm gördüm.
Gördüm.
Hadi lan.
Pembedeler ikisi. Ay mordalar.
Hadi.
Düştü.
Hayır hayır hayır.
Bizimki düştü. Adam da üçüncüde.
Mavi keşke bizim olsaydı ya.
Lan mavi düşsene.
Maviler en üstte lan.
İşte bak o benim taktiğimi yapıyor ya. Çok kişi olmasaydı ben de yapacaktım böyle.
Ee, bitti.
Bitti.
Hayır.
Ölmedi ama ölecek.
Bitti.
Aa, ölmedi ama şimdi öldü.
Bitti.
Bitti be.
Arkadaşlar artık kapatak mı videoyu?
Hayır.
Bir tane daha oynuyor Ömer.
Tamam. Ama biz bu tur bir eser yapacağız.
He?
Bu tur bir eser yapacağız.
Tamam hadi bu tür bireysel yapalım. Hadi bu tür bireysel yapak Ayaz.
Adamlar dört kişi yendi ya.
Ayaz bu tür bireysel.
Bir şey diyeceğim ama biz şey yaparlarsa, ne diye şey yaparlarsa
Ne?
Ben direkt düşerim bu arada.
birlikte aynı şey yapacaklar ya.
Aga ben herkese fake atacağım.
Takım.
Bana atma.
Oğlum bana atma.
Kim gelirse bakmadan oynayacağım. Bakmadan oynayacağım.
Bakmadan oynayamazsın ki.
Oynayacağım. Bireysel.
Veysel.
Ha, takım modunu alırlar bence. O almadılar bile sen.
Ayaz yapma.
Evet bireysel oynuyoruz. Bireysel oynuyoruz. Hadi.
Aa yanımda.
Ayaz, ben Ömer'in yanındayım. Haydi bismillah.
O sırada düşüyorum ben.
Ömer yapma.
Ben her, ben şu an gördüm gördüğüm herkese fake atacağım. Hopala.
Hop bakalım. Oy.
Uy, yine kıza fake attım.
Ben...
Ömer gelsene.
Lan!
Ömer düştü.
Ben kendim düştüm.
Ayaz duruyor burada, görüyorum.
Ben aşağıyı kazıyorum bu arada. Haberiniz olsun.
Bak şu kız bana fake atıyor ha.
Arkadaşlar aşağısı kayboldu.
Ben düştüm.
Ve Ayaz'ın önündeyim.
Ömer aa.
Lan ben düşüyorum.
Bak şu kız var ya.
<laughs> Ayaz yüzünden ben düşeceğim. Aa, Ayaz'ın önündeyim.
Değilsin.
Ayaz'ın önündeyim. Artık arkasındayım.
Ben de ben şu an ikinize de fake attım. İkiniz de gittiniz.
Yo.
Aa ben gittim.
<laughs>
Oh! Ah! Görüyor musun ne yaptığımı?
Ay.
Ben gittim.
Ben de gittim.
Ben de gittim.
Muhittin.
Ömer, Ömer'e, Ömer'e fake attım be. Ömer'e fake attım.
Ya sen, sen atmadım, ben kendim düştüm.
Ayaz'a da atacağım. Ayaz'a da atacağım.
Oy, yat aşağı dedim.
Ben aşağıyı kazdım.
Ben daha düşmedim. Ben daha düşmedim ben daha.
Ben düştüm yanlışlıkla gerizekalı kızın yüzünden.
Ben aşağıyı kazdım. Ben aşağıyı kazdım. Ben aşağıyı kazdım.
Hayır oğlum ben seni düşürdüm.
Hayır, kız geldi önüme geldi düşürdü.
Ben aşağıyı kazdım.
Ya Ömer şunu yapma ya.
Bu arada herkes fake yapmayı biliyor.
Şerefsizlik yapma ya.
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Düşen oyuncu değil.
Ayaz aşağıyı, Ayaz aşağıya düşürdüm.
Aha Ömer'e fake attım. Attım bitti.
Bitmedi.
Nasıl düşmedin lan?
<laughs> Lan ben düştüm.
Lan düşeceğim. Oo! Allah'ım ne olur.
Gittim.
Hayır ya.
Gittim. Gittim. Ayaz'ın önündeyim.
Hayır ya. Hayır ya.
Ayaz'ı düşürdüm. Ayaz'ı düşürdüm.
Ben öldüm.
Ben de düştüm.
Evet. Biz kazanırız.
Ayaz'ı ben düşürdüm bu arada.
Ya Ömer ikide bir şey yapıyor abi. Bu ne ya?
Ben bir e, Mobizen'i açayım.
Sila diye büyük kazandı.
Ayaz ben bir Mobizen'i açayım yine giriyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, videoma like atın, yorum yazın. Hoşça kalın ve bye bye.
Atmayın lütfen.